Operatör konuşuyor. Bölgede, bulunduğum bölgede silahla ateş ettiğine dair ihbar bulunan iki adet dups'ta araç bulunuyor. Destek talep ediyorum.
Çavuş durum nedir?
Acun, şu köşedeki dapsalar silahlı bir saldırıda bulunmuş. Dikkatli ol. Müdahalede bulunmamız gerekecek.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bunlar kaç kişi çavuş?
Sayıları çok kalabalık. Orta panelden S M G'ni al Acun.
Nereden geldi çavuş ateş?
Kişilerden gel, takipteyiz. Bin araca. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Aracınızı sağa çekin. Dönmez. S M G'ni hazırladın mı? Sayı şu an sayımız yetersiz. Çok.
Olumlu çavuş hazır.
Ateş alıyorum, ateş alıyorum.
Çık oradan çavuş, çık oradan. Lastiğim alındı.
Lastiğim patladı benim de. Güvenli bir noktaya geç Acun.
Olumlu lastiğim alındı.
Bölgeden uzaklaş.
Efendim, eee, tek lastiğim alındı. Bir şekilde departmana dönüp zırhlı bir araç alalım istiyorsanız.
Olumlu, yönel departmana doğru. Benim de lastiğim patladı.